Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, az önce e, görüntülediğimiz e, Alp Navruz'un sosyal medya hesabından, bakın Alp Navruz'un diyorum, Alp Navruz'un sosyal medya hesabından paylaştığı Ayça Ayşin Turan araba kullarken, e, kullanırken e, onu görüntüledi ve sos- kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de bunu e, anında sizlerle bölüşmek istedik. Lütfen videomuzu beğenirseniz ve yeni videoların devamını istiyorsanız e, beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Elimizden geldiği kadar yorumlarınızı inceliyoruz ve değerlendiriyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Arkadaşlar, e, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, yeni fotoğrafın altına da bir not eklemişler. E, notta böyle yazıyor. Şimdi İstanbul düşünsün. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair yenilikleri kanalımızda görmek istiyorsanız hemen kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.